Lan bir dakika oğlum, ne oluyor lan bana? Lan şöyle bir kalkayım bakayım. Ha arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda herkes videoyu beğensin ve yorumlara Godzilla yazın arkadaşlar. Çekil lan sana tavuk, çekil. Evet şöyle hop, tamam değer. Elimde tavuk öldürdüm çünkü ben Godzilla'yım. Evet arkadaşlar, dev gibi bir şeyim. Bu arada sizler de arkadaşlar herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Çabuk çabuk çabuk. Herkes şu anda videoyu beğeniyor ve kanala abone oluyor arkadaşlar. Aramıza katılıyor. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı bekliyorum. Herkes şu anda videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Aramıza katılsın arkadaşlar. Şu anda bu arada yoruma Godzilla yazan herkese kalp atıyorum. Şimdi şu tavuğu da şöyle atayım. Acıkmadım. Aha! Orada ne var lan öyle? Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Orada ne var? Ev mi var lan? Oğlum vallahi bir şeyler var ama. Durun bakalım, hemen şöyle bir gidelim bakalım. Sizler de arkadaşlar dediğim gibi herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun, aramıza katılsın. Hepiniz arkadaşlar videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun, aramıza katılın. Şimdi oha! Oğlum bu ne lan? Bu ne bu ne bu ne bu ne? Oha bir dakika, ne oluyor? Adamlar var. Arkadaşlar demek ki burada önemli biri yaşıyor. Tamam tamam tamam. Ben yapacağım bilirim ulan size. Ben yapacağım bilirim. Şimdi ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Kaç kişiler bir saymaya çalışalım bakalım. Şöyle bakayım bir. Oha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, on yedi kişi falan var. Arkada da eminim adamlar vardır. Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Demek ki arkadaşlar bu evin içinde önemli bir adam yaşıyor. Ama ben Godzilla'yım lan. Ben Godzilla'ysam alacağım lan o evi, alacağım. Evet benim bir evim yok, ben bir mağarada yaşıyorum. Bu evi kendime alacağım. Dur bakalım, görünüyor muyum? Çok büyüğüm ya, görünüyorum tabii ki. Şöyle ağaçlara doğru tırmanmaya başlayayım. Beni inşallah fark etmezler. Şöyle tamamdır. Şuradan da şöyle gidelim. Güzel güzel güzel. Size öyle şeyler yapacağım ki. Öyle şeyler yapacağım ki aklınız hayaliniz duracak. O kadar kötü şeyler yapacağım. Ha ha ha. Ulan var ya, ben de King Kong'sam sizden intikamını alırım. Bu arada yanlışlıkla Godzilla demiş olabilirim ama ben King Kong'um. Çünkü Godzilla'yı geberteceğim. O yüzden sürekli Godzilla'nın ismini hatırlamaya çalışıyorum. Neyse şöyle duralım bakalım. Sizi geberteceğim oğlum.
Gebertirim lan, gebertirim. Kim olursa olsun onu da gebertirim. Kim olursa olsun gebertirim lan. Evet, ben buraların kralıyım. Evet çocuklar, ne yaptınız bakayım? Etrafta birileri birileri var mı? Evet patron, tabii ki de etrafta kimse yok. Siz varken efendim buralara kimse yaklaşamaz. Aferin aferin. Buraları iyice korumanızı istiyorum, iyice. Buraları, şuraları da benim alacağız. Tamam mı? Her yeri fethedeceğiz, her yeri. Hadi bakalım çocuklar, haydi. Bundan sonra her yer bizimdir, anladınız mı? Bu kadar basit lan. Her yeri bize verecekler. Bu kadar adımımız mı var? Bakalım arkada da adamlarımız var. Aynen patronumuz, aynen. Şu anda bir sürü adamımız var. Siz hiç merak etmeyin. Hepimiz hazırlanıyoruz. Siz dinlenmenize bakın. Aynen, tamam tamam tamam. Bana kim vermez onları gebertirim lan. Evet, şu eti de alayım bakayım.
Ben biraz dinleneceğim, ben biraz uyuyacağım. Ondan sonra yarın icaplarına bakarım, tamam mı? Hadi bakalım, siz kolay gelsin. Siz burada nöbet tutun. Aranızda planlar milanlar yapın, tamam mı? Sakın beni uyandırmayın, ne olursa olsun. Ne olursa olsun beni uyandırmayın, tamam mı? Tamam patron, ne olursa olsun uyandırmayacak mıyım seni? Aynen, ne olursa olsun beni uyandırmayın. Bakın bu kesin bir emirdir. U- uyandıran olursa ben öldürürüm. <laughs> Evet böyle. Güzel. Şöyle hemen silahımızı da koyalım. Evet, yatağa yatalım bakalım. Oh tamam be. Şöyle bir uyuyalım bakalım, yarın savaş var.
<laughs> King Kong sizden vaktini geldi lan almaya. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir karşılarına çıkalım. Hop gelin lan bu tarafa, gelin gelin gelin. Şşt, bakın lan bana. <laughs> Sadece karşınızda duracağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Bana bana hizmet edeceksiniz yoksa sizi gebertirim. Anlıyor musunuz lan? Anlıyor musunuz? Yoksa öldürürüm sizi.
Aa, ah, uyanıyorum lan. Kimden ne ses çıkartıyorsunuz? Patron patron, bizim kralımız uyudu da biz de size sormadan bir hareket etmeyelim dedik. Bir tane King Kong geldi, bizi tehdit ediyor. Lan ne King Kong lan? Ne King Kong'u? King Kong'lar ölmüştür. <gasps> Lan bir dakika, bu kim lan? Bu kim? <laughs> Sen kimsin lan?
Bana itaat edin yoksa sizi gebertirim. Anlıyor musunuz lan? Sizi gebertirim. Bana itaat edeceksiniz. Hem de hepiniz. O silahı şimdi indir yoksa seni öldürürüm. Anlıyor musun lan beni? Yoksa seni öldürürüm dedim.
<laughs> Beni öldürünmüş. Al bakayım lan, al lan. Evet. Lan ölmedi. Bir dakika, bekleyin. Bekleyin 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 burada. Özel silahımızı getirmek zorunda kalacağım illa, değil mi? İlla özel silahımızı getireceğim ha. Şöyle hadi bakalım. Hadi bakalım, şimdi gel de göreyim seni. Evet şöyle. <laughs> Görüşürüz. Lan ne oluyor oğlum? Lan ölsene. Ölmüyor. Lan ölmüyor. Patronum aynen ölmüyor. Vaz mı geçsek acaba? Gerçek King Kong gibi geldi bana. Durun durun durun. Bunu ölmek zorunda. Lan nasıl? Nasıl lan nasıl? Nasıl? Patronu çabuk uyandırın. Hayır patronum, patronu uyandıramayız. Çünkü beni uyandıran olursa öldürürüm dedi onu. Yani bence uyandırmayalım efendim. Uyandırırsak bizi de öldürür, sizi de öldürür. Öyle mi dedi lan? O, tamam o zaman onun dediklerine uyacağız. Ama durun bakalım, ben birazdan mermi alacağım. Bu adamın işini bizzat ben bitireceğim. Nasıl ölmüyor lan bu, nasıl ölmüyor? Oha yok artık ya. Her neyse hemen şöyle bir gidelim bakalım. Şimdi de ölme göreyim lan seni. Şimdi de ölme seni göreyim. Hadi bakalım. Şu işi hemen bitirmemiz lazım. Hadi bakalım çocuklar, durun bakalım. Çekilin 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 çekilin. Hop şöyle. Hadi bakalım. Hadi hadi geberteceğiz. Hemen hemen hemen, hemen şöyle. Tamamdır. Hadi bakalım. <laughs> Hadi geber. Bir tane daha attık. Güzel. Hadi bakalım şöyle bombalandırma devam edecek de. Ne oluyor oğlum, bu adam niye gebermiyor? Hadi lan gebermiyor, vallahi gebermiyor. Lan bu nasıl bir King Kong? Böyle King Kong'lar hala yaşıyor mu dünyada? Şöyle hadi bakalım. Hadi, bu sefer hedef alıyorum tam kafasına. Tamam hadi.
Hayır hayır hayır, ölmüyor. Ne yapacağız ne diyeceğiz bilmiyorum ama ölmüyor. Hayır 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 hayır. Bizi öldürecek hatta adam ya. Tam şöyle kafana. Allah kahretsin, yapacak bir şey yok. Ben kaçıyorum gençler, canınızı kurtarın. Hadi hadi şöyle kaçmam lazım. Yoksa beni de gebertecek. Oğlum bu nasıl bir King Kong lan böyle? Bir dakika hemen şöyle ilerleyelim bakalım. Yoksa bizi de gebertecek. Hadi hadi hemen kaçmam lazım. Şöyle hop tamamdır. Hadi hadi. Dur orada dur, sakın yakınlaşma sakın. Bakayım bak bana bana bak. Bir hata yapayım sakın deme, sakın deme. Bak King Kong musun nesin, Godzilla mısın nesin bilmem ama seni gebertirim.
Bana bir daha sakın Godzilla deme. Sakın, ben King Kong'um ve seni gebertirim. Anlıyor musun lan, anlıyor musun? Her neyse, şöyle bir hemen elbiselerimizi giyinelim. Güzel. Siz demek ki teslim olmuyorsunuz. Az önceki adam akıllı çıktı. Bak bin tane kafama roket attı. Şimdi hanginizi öldürmeye başlayayım? Gelin bakalım. Teker teker öldüreceğim. Hadi bakalım kapışmaya gelin. Şöyle güzel. Seni de bir gebertelim bakalım. Hadi şöyle hadi bakalım. Beni kimse öldüremez. Şöyle hadi bakalım. King Kong'u kimse öldüremez lan. Kimse. Şöyle hadi bakalım. Hepinize teker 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 geberteceğim. O adam nasıl beni öldüremediyse siz de beni öldüremezsiniz. Ha ha ha. Bu kadar basit. Bana ancak kılıç işler ama kılıcın da bir noktası var. Hadi bakalım şöyle hop şöyle hadi bakalım. Geberin bakalım siz de yavaş yavaş hepinize yavaş yavaş geberteceğim. Şöyle hadi bakalım sen de geber. Sen de şöyle geber bakalım. Hop tamam hadi tamam güzel. Şöyle hop tamam. Sen de geberdin mi? Güzel tamam. Evet bir tane daha adam dalıyor ya. İkiniz dalıyorsunuz. Bak akıllı çıktınız siz. Siz akıllı çıktınız. Şöyle gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Şöyle hop tamamdır. Güzel. Seni de bir gebertelim mi? Hop şöyle tamam. Bunu da geberttik. Seni de bir gebertelim. Siz de bana ayak uydurmadınız ha. Tamam abi tamam, bizi öldürme. Bundan sonra biz senin adamınız. Tamam seni öldürmeyeceğim. Sen? Evet abi biz de senin adamınız. Güzel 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 güzel. Güzel. Hepiniz artık benim adamımsınız ha. Ama sen değilsin. Seni gözüm tutmadı. Tamam. Şöyle seni de gebertmek istiyorum. Şöyle hadi bakalım. Gel gel gel. Şöyle hadi bakalım gel bakayım. Evet başka gözüm kimi tutmadı? Senin de gözüm hiç tutmadı. Hop şöyle tamam. Hadi bakalım. Şimdi kralınızı gidip öldüreceğim. Ama kralınızı öldürmeden önce gözüm tutmayanları bir öldüreyim. Aslında karar verdim de hiçbirinizi gözüm tutmadı ya. Şöyle gebertiyorum. Hadi bakalım. Güzel. Şöyle hop tamam. Sen de geber bakayım. Hadi bakalım. Şöyle hadi sen de geber. Sen de geber. Hadi tamam. Güzel güzel güzel. Hepinizi geberttim. Şöyle zırhlarımı da çıkartayım. Tohumları da atayım. Güzel. Hadi bakalım şimdi bir içeri girme zamanı. Evet. Aa kralları demek ki ben bunları öldürürken kralları kaçmış. Akıllı bir kralmış demek ki. Sandığında ne var? Evet şöyle bakalım be.
<laughs> Boş mermili bir silah. Güzel. Hadi bakalım oturalım biraz televizyon izleyelim ya. Şöyle bakalım bir televizyon açalım. Hadi. Televizyon açılmıyor. Niye açılmıyor? Televizyon niye açılmıyor? Televizyon niye açılmıyor? Şöyle açılsın. Hadi lan bir dakika açılmıyor. Şuna bakalım be. Hadi bakalım. <laughs> Bu televizyon dizisine bayılıyorum ya. Mükemmel komik. Şöyle. Oha. Şuna bak ya, Tom ve Jerry. <laughs> Buna da bayılıyorum. Bu da çok güzel. Bakalım. Aha Jerry. Vallahi bak buna da bayılıyorum. Bu da güzel. Evet, King Kong hepsini seviyor. King Kong her şeyi seviyor. O zaman şöyle Tom ve Jerry'nin bir tane fotoğrafını çeksin King Kong. Şöyle hop tamam. Şuradan bir tane fotoğraf alsın. Güzel. Bir tane fotoğraf makinesi bulduk. O zaman başka neyi çeksin? Rahmetli Kemal Sunal'ı çeksin o zaman. Şöyle tam yumruk atarken. Tamam. Bir tane daha çektik. Evet, tam böyle yumruk atarken de şunu çektik. Bu da güzel. Başka bir tane daha çeksin. Şöyle hop tamamdır. Bir tane de bakalım şu neydi? Jerry'ydi. Tamam o zaman bu sefer de şeyi çekelim hemen. Ama renkli çekelim bu sefer. Şöyle hop tamamdır. Şöyle çektik. Bakalım bu fotoya. Evet, bunu da like atıp kanala abone olanlardan birine vereceğim arkadaşlar. Herkes o yüzden like atsın ve kanala abone olsun. Bu televizyonda bu vereceğim. Her şeyi vereceğim. Bu evi de vereceğim. Bakalım bir yemekleri memekleri de varmış. Bundan sonra o zaman burası benim evim. Şöyle bir yatalım bakalım. Gayet de güzel ya. Evet evet, rahat ederiz biz burada. Şöyle fotoğrafları nereye koyalım? Şu tarafa koyalım bakalım fotoğrafları. Fotoğraf makinem de var. Hatta durun bakalım fotoğraf makinem ne? Dışarıda bir tane daha fotoğraf çekeceğim. Şöyle tam ağacın o tarafı çekeyim. Evet. Evet. Neyse o zaman sağda bir tane video var arkadaşlar. Solda da kanalımız var. Herkes sağdaki videoyu izlesin. Soldan da kanalımıza abone olsun. Hadi bakalım, size seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Herkes sağdaki videoyu izliyor. Soldan da kanalımıza abone oluyor. Ve aramıza katılıyor. Hadi bakalım. Hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk gidin. Abone olun, bir şeyler yapın hadi. Görüşürüz.